Kardeşlerim, muazzez müminler, İslam'da mağaraya çekilmek yok. İslam'da rahbaniyet, ruhbanlık yok. İslam'da süresi olmayan uzlet hayatı, inziva hayatı, halvet yok. Hayatın içinde olacaksınız, hayatın içinde kalacaksınız. Kul men harrama zinetallahi lleti ahrace li'ibadihi ve't-tayyibati mine'r-rizk. Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki, Allah Azze ve Celle'nin yerden çıkardığı ya da yarattığı şeyleri haram kılan kim? Helal olanları kendinize haram kılmayacaksınız. Meşru dairede Cenab-ı Hak neleri var ettiyse Müslüman onlardan istifade edecek. Mağaraya çekilmeyecek. Sokakları istila ettiler ya Rabbi. Sokaklara inemiyoruz üniversitelerde. Dolaşamıyoruz ya Rabbi koridorlarda. Sokaklarda, fakültelerin aralarında istila ettiler. Yaz ayları geldiği zaman sanki kadınlar üzerlerinde kıyafet yok gibi dolaşıyorlar. Biz bu şehri bıraksak, dağlara, mağaralara çekilsek ya Rabbi olmaz mı deyince Kur'an-ı Hakim Ricalun la tulhihim ticaretun ve la beyun an zikrillah ve ikamis salâ ve itaiz zekâ. Hayır, onlar şehrin tam merkezindeler, üniversitedeler, lisedeler, sokaktalar, belki etrafları cehenneme davet ediyor. Ama gözlerine hakim onlar, kulaklarına hakim onlar, lisanlarına hakim onlar. Biliyorlar ki bütün bunlar Allah Azze ve Celle'nin emaneti. Yarın bunları soracak. Ne ticaret, ne alışveriş, onları zikirden, namazdan, sadakadan, zekattan, ümmetin meseleleriyle alakadar olmaktan asla alıkoyamadığı büyük kahramanlar. Kur'an-ı Hakim övgü makamında, sena makamında İslam'ın çocuklarından, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın genç öğrencilerinden bahsediyor. Etraf ateş olsa bile İbrahim olacaklar, yanmayacak. İmanları galip olacak, söndürecek. Küfrün, şehvetin, tuğyanın bütün ateşini, onların İbrahim'i imanları söndürecek Allah'ın inayetiyle. Mahkum olmayacaklar, ezilmeyecekler. Allah Resulü Aleyhisselam'ın yolundan, izinden ayrılmayacaklar. Evler kuracaklar. En güzel evleri siz kuracaksınız. Sizin evleriniz olacak. Tahsil çağınız bitince, kemal noktasına gelince, ilimde belli bir noktaya ulaşınca, işte o zaman evleriniz olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, Nikah benim sünnetimdir. Femen ragibe an sünneti feleyse minni. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse, en güzel aile Müslüman ailesi, en güzel ev Müslümanın evi olacak. Kim sünnetimi terk ederse benimle alakası yok. Alimlerimiz, alimi Rabbanilerimiz, onların bir kısmı ilimle alakadar oldular. Evliliğe vakit ayıramadılar onlar. Onlar bu ifadenin dışında, yani sen diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bir noktaya gelince şimdi hazır ya Rabbi, şimdi tamam oldum Allah'ım diyeceksin, evini kuracaksın. Bir İslam evi, bir İslam okulu haline gelecek. Eşinle bunları konuşacaksın. Eşin olacak kadınla, muhatabayla evvela bunları konuşacaksın. Diyeceksin ki Kur'an-ı Hakim'de Rabbimiz hunne libasul lekum ve entum libasul lehunne. Sen benim eksiklerimi, ben de senin eksiklerini gidersem, evimiz bir İslam okulu olsa, çocuklarımız üniversiteden mezun olmadan önce Saliha annenin, Zahide annenin İslam okulu haline dönüştürdüğü evinden mezun olsa, evde anne anlatsa ona, Arakan'da çocuklar ağlarken sen evde gözyaşı döksen, yüreğin paralansa, acılar, ızdıraplar seni kuşansa, dört yaşında Ahmet, beş yaşında Fatıma, işte senin gözyaşlarından Arakan diye bizim bir davamız var. Mısır zindanlarında Muhammed Mürsiler var. Suriye zindanlarında Müslüman diye hapsedilen Zeynepler var, Fatımalar var. Senden öğrense benimle böyle bir evi kurmaya var mısın? Oradan başla diyor Kur'an-ı Hakim. Hunne libasul lekum ve entum libasul lehunne. Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam Medine'den Mekke'ye gidiyor. Lekad sadakallahu rasulehu rü'ya bil hak. Allah Resulü Aleyhisselam dünya çapında büyük rüyayı aleme tatbik edecek. Önce Kabe'yi görecek, sonra huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hak. O din, İslam bütün bir aleme hakim olacak. Oraya gidiyorlar. Münafıklar, kafirler, müşrikler alay ediyorlar. Diyorlar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz ashabını ölüme götürüyor. Onlar geçen yıl buradaydılar. on bin kişi gelmişlerdi Hendek Muharebesi'ne. Peygamber aleyhissalatu vesselam onların karşısında durmakta zorlanıyordu. Müslümanlar buradan evlerine gidemiyorlardı. Şimdi peygamber ashabını aldı. Üzerlerinde ihram var. Kılıçtan başka silahları yok. Peygamber, ey Medine'nin kadınları, Müslüman kadınlar, peygamber eşlerinizi, peygamber ey kızlar babalarınızı Mekke'ye ölüme götürüyor diyorlar. Ama Allah Resulü çağırıyor. Dururlar mı? Kur'an-ı Hakim Efendimiz Aleyhisselam'ın Hudeybiye yürüyüşünü anlatıyor bize. İnna fetahna leke fethan mubina.
Huvellezî enzele sekînete fî kulûbil mu'minîn. Allah Teala fethi mübini veriyor Hudeybiye'de. Sonra sekinet, sükunet iniyor yüreklere. Peki neden ya Rabbi? لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. O kadınları, erkekleri, Müslüman kadınları, Müslüman erkekleri cennete sokabilmek. Neden fetih verdin ya Rabbi? Neden sekinet indirdin? Kadınlar da erkeklerle beraber cennete girsinler. Peki neden ya Rabbi? Fetih suresinde Medine'nin kadınlarından, Müslüman kadınlardan bahsediyorsun. Onlar Allah Resulü Aleyhisselam'a gelip ya Resulallah bir rüya uğruna eşlerimizi neden ölüme götürüyorsun demediler. Medine'nin kızları Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın önüne çıkıp bizi babasız bırakacaksın ya Resulallah. Babamı alıp bin dört yüz sahabeyi Mekke'ye ölüme neden götürüyorsun demediler Allah Resulüne. Huvellezî enzele sekînete fî kulûbil mu'minîn. Muhatabayı alacaksın, var mısın diyeceksin. Ben İslam'ı anlatabilmek için diyar diyar dolaşırken belki gecenin yarılarına kadar Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencileriyle ilim halkalarında ona dair cihat saflarında, mücadele saflarında Allah ve Resul davasını müdafaa ederken sen geride çocuklarına, onların yüreklerine sekineti indirmeye var mısın diyeceksin. Oradan başla. O kadınlar büyük. Kur'an-ı Hakim büyük kadınlardan bahsediyor. Sana diyor ki onları ara, evini onlarla beraber kur. Onların elinde, onların evinde sahabe çocukları yetişmişti. Ümmetin önünü açacaklar, Müslümanları rahatlatacaklar. Muhammed Mürsi'nin zindanının kapısını kıracaklar. Senin evinde büyüyen çocuklar olacak belki. Buradan başlayacaksın. O kadınlar Allah yolunda git, ne kadar gidebiliyorsan gözün arkada kalmasın diyecekler. Çanakkale öyle değil miydi? O anneler çocuklarına kına yaktılar. Komutan sordu neden diye. İsmail'i İbrahim kurban etmişti Allah yoluna. Bizde de koyunlara kına yakarlar, koçlara kurban olsun diye. Allah Azze ve Celle'nin yoluna kurban ol diye o kınayı sana yaktım diyen o kadınlar, o kadınlar ümmetin önünü açacak kahramanları yetiştirecekler. Kardeşlerim, büyük alimler, onlar öyle kadınlarla evlendiler ya da anneleri öyle kadınlardı onların. Evvela yüreklerine imanı, irfanı, ihsanı anneleri evde zerketti. Süt emer gibi takvayı emdiler. Süt emer gibi zühdü varayı aldılar annelerinden. İmam Buhari rahmetullahi aleyhin annesi Cebriler var, Kaderiler var, Şialar var. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabına, onun hadislerine taan ediyorlar, sövüyorlar. Kadın kenarda, köşede bir yerde, Ya Rabbi diyor, eğer bir oğlum olsa, onu senin yoluna adasam, bana bir evlat versen Allah'ım. İmam Buhari dünyaya gelir, gözleri görüyor. Bir zaman sonra İmam Buhari gözlerini kaybeder. O anne, Ya Rabbi Allah Resulü'nün sünnetini koruyacak, davasını muhafaza edecek, senden bir evlat istiyordum ama yavrumun gözlerini aldın görmüyor Ya Rabbi. Sürekli dua dua, kainatın sahibine yalvarır. Bir gece Hazreti İbrahim'i görür rüyasında anne. İbrahim Aleyhisselam, ya hadihi kad raddallahu ala ibnik basarahu li kesreti duaik. Dua dua Allah'a yalvardın. Allah Azze ve Celle yavruna, Buhari'ye, Muhammed'ine gözlerini ihsan etti. Anneler, o anneler büyütecek Buharileri. İslam'ın önünü açacak kahramanlar, kariyer sahibi olmayan, imanı olan, zühdü olan, takvası olan, burnunu göstermekten haya eden, abdestsiz ayağını yere basmayan kadınlar yetiştirecek. Evin İslam okulu haline gelsin. Abdülkadir Geylani Hazretleri, Nefahat'ta anlatıyor Mevlana Molla Cami Hazretleri. Babamı kaybettim diyor. Kervanla Bağdat'a gidiyorum. Annem babamdan kırk dirhem kalmış. Onları koltuğumun altına bir kumaşa dikti. O halde giderken kırk kişilik bir eşkıya yolumuzu kestiler. Ne varsa alıyorlar. Kervandakiler atıyorlar. Sıra bana geldi. Sordu eşkıya. Üzerinde ne var dedi. Ya fakiru ma indek. Senin yanında ne var? kırk dinar var dedim. Olmaz, yalan konuşuyor dediler. Çocuk yanında olan o dinarları söyler mi? kırk dinar var dedim yanımda. Bizimle alay ediyor dediler. Sonra başkası geldi, o da sordu. Ona da söyledim. Alıp beni reisin yanına götürdüler. Reis yanındaki birisine kolun altındaki o kumaşı kesin dedi. Kestiler, altınlar yere döküldü. Dedi ki evladım, herkes yalan konuşuyor. Altınlarını kaçırmak için. Peki sen neden koltuğun altında ne kadar altın olduğunu söyledin? Ummi dedi. Annem dedi Abdülkadir Geylani Hazretleri. Annem kad ahadetini el mithaka minni bis sıdkı. Çıkarken, evden ayrılırken benden söz almıştı. Yavrum demişti, darda da kalsan, zorda da kalsan asla yalan konuşmayacaksın. Allah'a, insanlara ihanet etmeyeceksin. Şimdi ben kırk altın için nasıl anneme ihanet edebilirim deyince eşkıya reisinin gözünden yaşlar boşalır. Bir çocuk kırk altın için anneye ihanet etmez. Peki ya bizler?
Şu kadar nimeti ihsan eden Allah Azze ve Celle'ye neden isyan ediyoruz? Abdülkadir Geylani Hazretleri, çocuktum ama eşkıya, lideri ve içinde olanlar tamamı orada tövbe ettiler. Allah Resulü Aleyhisselam'ın has dairesine girdiler. Anneler, Buhari'nin annesi, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin annesi ya da Allah Resulü Aleyhisselam Hudeybiye'ye giderken Medine'de kalan kadınlar, fatihleri, büyük ruhlu kahramanları onlar yetiştirecekler. İlmin yolunu yeniden onlar açacaklar. İmam Zehebi rahmetullahi aleyh Siyer-i Alamin Nübelası'nda diyor ki, kadınlar vardı, sahabe kadınları. O kadar büyüktü ki onlar. Akada halkum minet tabi'in anis sahabiyyat. Tabiinden pek çok alim ilmi o sahabe kadınlardan almıştı. Onların adını, onların namını, onların kariyerini bilmiyorsunuz. Çünkü Peygamber aleyhisselam onlara perdenin arkasından konuşacaksınız. Kur'an-ı Hakim onların annelerine perdenin arkasından konuşmayı telkin etmişti. Ama tabiinin çocukları, tabiinin büyük alimleri ilmi sahabe kadınlardan almıştı. İlim vardı onlarda. Said bin Müseyyep radıyallahu anh öyle bir annenin elinde büyümüş, evinde de öyle kızlar neş'ü nema bulmuştu. Said bin Müseyyep radıyallahu anh, Ebu Hureyre'nin, Allah Resulü aleyhisselam'dan en fazla hadis rivayet eden Ebu Hureyre'nin damadı Said bin Müseyyep kızını evlendirir. Damadı gerdek gecesi. Sabah olunca damat hocası Said bin Müseyyeb'in, yani kayınpederinin ders halkasına gitmek için cübbesini alır, sarığını başına koyar. Said bin Müseyyeb radıyallahu anh Efendimizin kız der ki, nereye gidiyorsun? Babanın ders halkasına ilim okumaya. Otur der. Uallimuke ilme Saidin. Said'den bugün neler okuyacaksan babamdan sana onları ben okutayım. Ama Said bin Müseyyeb'in kızını bilmiyorsunuz. Adını bilmiyorsunuz. Belki kitaplarda bulamayacaksınız adını. Eşine, Said bin Müseyyeb'in talebesine o günkü dersini okutacak kadar alime bir kadın. İmam Malik rahmetullahi aleyh, Medine diyarının büyük alimi, Allame İmam Malik rahmetullahi aleyh ders okutur. Yüzler, yüzlerce insan gelir diyarlardan, uzak mesafelerden yollara düşerler. Allah Resulü Aleyhisselam mescidinde İmam Malik'ten Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerini alabilmek için kızı duvarın öte tarafında durur.
Talebeler İmam Malik Hazretlerine hadis okurlar. İmam Malik Hazretleri eğer o hadisteki yanlışı anlayamadıysa kızı duvarın arkasında elinde bir tokmakla kapıya vurur. Babası anlar ki hadis okuyan talebe yanlış okumuştur. Ama İmam Malik Hazretleri'nin kızının kariyeri yok. Dünya onu tanımıyor. Onlar ev kurdular. Evlerde yürekleri Hazreti Muhammed'i ektiler. İhsanı, irfanı ektiler. Büyük fatihler o evlerden geldi. Abbasi devleti vardı, büyüktü. Yok oldu gitti. Ama o kadının oğlu Abdülkadir, hala biliyorsunuz siz onu. İmam Buhari Hazretleri o kadının yüreğine muhabbeti, imanı, irfanı ektiği Muhammed'i, onu hala siz Kur'an hakimi okuyup anlayabilmek için onun eserine Buhari'ye gidiyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselam bu hadise dair ne buyurdu diyorsunuz. Seyyide Kerime'den bahsediyor. İmam-ı Zehebi rahmetullahi aleyh. Seyyide Kerime Mekke-i Mükerreme'de yüzlerce insana Buhari okuttu. Şimdi bizim kaç ilahiyat fakültemizde Buhari okuyan hocamız var. Ama Mekke'de bir kadın var. Seyyide Kerime radıyallahu anh. Çarşafını giyer, yüzünü kapatır, çocuklar gelir. Başlar Buhari'ye, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnetine. Başından sonuna kadar kaç defa Buhari okudu Seyyide Kerime. Vefat edince Mekke'de bir hüzün, Mekke'de bir keder hali. Erkekler dolaşır ve derler ki مَا رَأَى اِنْسَانٌ بَعْدَ هَذَا مِثْلَ seyyide el kerime. Bundan sonra insan yeryüzünde Seyyide Kerime gibi başka kadınlar göremez. O kadınlarla evlerimiz ilim okulları haline geldi. O evlerde büyük kahramanlar yetişti. Üniversiteden önce, medreseden önce orada mezun oldular. Şimdi önünüzde dünyalar var, ufuklar var. Ekranla kadınlar görüyorsunuz. Başörtülerini parçalayanlar, şuralarına koyanlar, ekrana çıkabilmek için makyaj odasında yarım saat kalanlar, yarım saat sonra ancak ekrana çıkanlar. Eğer kızlarınızın önünde model şahsiyet bunlar olursa psikiyatristlerden kurtulamazsınız. Çünkü onlar ünlü zannettikleriniz, en önde olanlar, onlara dair magazin programları yapıyorlar. Ha başlarında şu kadar bir bez parçası var, ha yok. Onlara ünlü diyorlar. Onlar çıkarıyorlar. Eğer yüzlerinde bir çizik varsa doktor doktor, hastane hastane dolaşıyorlar, estetik ameliyat yaptırıyorlar. Çünkü aynanın karşısına çıktıkları zaman Yüzlerindeki çizgiler onlara ölümü, onlara hesabı hatırlatıyor. Ölümden korkuyorlar. Ama sizin öyle anneleriniz vardı ki o büyük kahramanları, fatihleri, Yavuzları evlerinde büyüten kadınlar. Onlar makyaj odalarını bilmiyorlardı. Dış kıyafetlerini bile çocukları görmesin diye kimsenin ulaşamayacağı yerlerde yıkadıkları zaman kuruturlardı. Fatih'in anneleriydi onlar. Abdülkadirleri o kadınlar, İmam Buharileri o kadınlar büyütmüştü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki فَاِنَّهُ نُورُ الْمُؤْمِنِ. Şimdi saçları, başları boyuyorlar. Çünkü beyaz tüylerden korkuyorlar. Başlardaki beyazlar onlara ölümü, onlara hesabı hatırlatıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kadın erkek öğrencilerine buyurdu ki başınızda beyazlar olsun. Onlar Müslüman nurudur. Onlar size kemal getirir. Aynanın karşısına geçtiğiniz zaman başınızda beyaz tüyler ya da yüzünüzdeki çizgiler sana geliyorum ya Rabbi, Allah Azze ve Celle'yi hatırlatacak. Kardeşlerim, evler kuracaksınız. İlimde bir noktaya ulaşınca evleriniz o sahabe kadınların evleri gibi olsun. İslam ümmetinin, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencilerinin manevi mürebbileri olsun. Eğer Allah Azze ve Celle size çocuk vermezse o zaman eviniz yine de bir İslam okulu olsun. Mahallenin çocukları sizin evlerinizde yetişsin. İşte o kadınlar, o büyük kadınları kurabilirsek, o büyük kadınlara evleri kurabilirsek, o büyük kadınlara hayatı hazırlayabilirsek, Allah bu ümmetin önünü işte o zaman açacak. Şu kadar fethi bekleyen şehrimiz var. Şu kadar çözüm bekleyen sorunumuz var. Eğer bizler o evleri kurabilirsek, ümmetin Fatımaları, Zeynepleri, Said bin Müseyyeb'in kızı gibi olursa, İmam Malik'in kızı gibi olursa, hayatın bütün sorunlarının teferruat olduğunu göreceksiniz. Huvellezî enzele sekine. Allah sekinet indirecek. Ama biz o sekineti bıraktık. Müslümanlar kızlarının kariyer yapması için yarışıyorlar. Bir hocamız anlattı. Dedi ki bir Müslümanın evine gidiyorum. Kızı benimle aynı masada oturmuyor. Öyle olması lazım. Başka erkeklerle Müslümanlar kadınları kızlarıyla namahrem erkeklerle aynı sofralara oturmaları haram. Ama aynı Müslüman yanıma geliyor. Diyor ki hocam kızımı araştırma görevlisi olarak üniversiteye alır mısın, kabul eder misin? Kariyerler verdiler Müslüman kızlara ama şimdi evlerinde ateş var.
Evlere iki maaş soktular ama pek çok evde hicran var, aileler çatırdıyor. Kadınlar alime olsunlar, zahide olsunlar, saliha olsunlar. Alime olamıyorlarsa da saliha olsunlar, zahide olsunlar. İşte o zaman Allah Azze ve Celle hayatın bütün sorunlarını çözme noktasında bizleri muvaffak kılacaktır. Önümüzde peygamber var, onun kadın öğrencileri ve onlarla evlenen, hayatı kuran, büyük kahramanları yetiştiren erkek talebeleri var. Model onlar. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yıkılan bir ümmet Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın izlerine dönünce ayağa kalkacak.